Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle makrome telefon çantası, minik çanta yapacağız. Malzemelerimiz üç milimetre kalınlığında, üç buçuk metre uzunluğunda on dört adet ip. Bir de bir buçuk metre uzunluğunda olacak. Onu da bu şekilde, e, örmek için askıya bağlıyorum. Daha rahat örebilmek için. İplerimi alttan geçirip kalan ipi de içinden alıp, e, bu şekilde bütün diğer videolarımda olduğu gibi, e, ipe tutturuyorum. Hepsini aynı işlemi yapıyorum. Klasik makrome kare düğüm yapacağız. Önce dört tane ipi tutuyoruz. Ortadaki iki ip sabit. Sağdakini üstten tutup soldakini de alttan içinden geçiriyoruz. Bir de soldakini üstten tutup sağdakini altından ve içinden geçiriyoruz. Bu şekilde bir kare düğüm elde etmiş oluyoruz. Bütün iplere aynı işlemi uyguluyoruz. Sağdakini tutuyorum, soldakini içinden geçirip sıkıştırıyorum. Soldakini tutuyorum, sağdakini içinden geçirip sıkıştırıyorum. Bu şekilde yaparak sırayı tamamlıyoruz. İkinci sıramız içinde, e, öncelikle, e, ip gevşek olduğu için ip ağır, diğer ipleri taktıktan sonra ağırlık oluşup bir esneme olduğu için sıkılaştırıyorum. Daha düz ve muntazam olsun diye. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sıramızda da baştan iki ip duruyor. İlk örgünün arasındaki dört ipi kullanıyoruz. Ortadaki iki ip sabit, sağdaki ve soldaki ile birlikte alarak kare düğüm elde ediyoruz. Aynı şekilde bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz.
Sağda ve solda iki ip kaldı. Şimdi e, o iki iple birlikte örüyorum. Yani ilk sıradaki gibi en baştan örmeye başlıyorum. İlk dört iple birlikte. İki örgü arasında bir yuvarlak boşluk oluştu. Onu da çantayı birleştirirken kullanacağız. Kenarda oluşan o boşlukları e, çanta birleştirme noktaları olarak kullanacağız. Bu şekilde örerek tamamlıyorum. Aynı örgü olduğu için hızlandırdım. Şimdi çantanın gövde kısmı bitti. Kapak kısmına başlıyoruz. Toplamda otuz dokuz sıra ördüm. otuz dokuz sıradan sonra e, azaltmaya başlıyorum. Yani V şeklini alacak şekilde azaltarak, her sırada bir düğüm azaltarak örmüş oluyorum. Her sırada baştan iki ip daha kalmış oluyor. Şimdi dört ip kalıyor. Sağdan ve soldan. V şeklini alacak şekilde. Şimdi sağdan ve soldan altı ip kalıyor. Yine ilk iki düğümün ortasındaki ipten örmeye başlıyorum. Baştan değil de ilk örgülerin arasından örüyorum. Bu şekilde azalmış oluyor.
Son iki sıraya geçtik. Ve tamamlandı V şeklimiz. Şimdi düğümü sabitlemek için bir düğüm şeklimiz daha var. İlk baştaki ipi tutuyoruz. İkinci ipi etrafından iki kere çevirerek düğüm atıyoruz. Bütün iplere aynı işlemi uyguluyoruz. Her ipi iki kere olacak şekilde ilk ipimizin etrafından geçiriyoruz. Sol tarafı tamamladık. Şimdi sağ tarafa geçiyorum. Aynı işlem olduğu için onu hızlandırdım. Şimdi topçuklarımızı yapacağız. Yine kare düğüm e, şekliyle başlıyoruz. altı yedi sıra sağdan ve soldan alarak düğüm atıyoruz. Bir sağdan bir soldan olacak şekilde.
Bu kadar yeterli. Şimdi e, topçuğumuzu oluşturacağız. Ben bu işlem için bir tel toka kullanıyorum. Ucunu düzleştirdim. Çıkmasın, iğne gibi kullanabilmek için. Ortadaki iki ipi tel tokaya takıyorum. Düğümün en orta kısmından geçiriyorum. Şimdi bir tane topçuğumuz oluştu. Sıkılaştırmak için aynı şekilde iki düğüm atıyorum altına. Bir sağdan bir soldan olacak şekilde iki düğüm yapıyorum, sıkılaştırıyorum. Şimdi diğer topçuklarımıza geçiyoruz. Hepsini aynı işlemi uygulayarak tamamlıyoruz. üç sağda, üç sağ, solda, bir de ortada oluyor topçuğumuz. Yani on dört iple ördüğümüzde bu şekilde oluyor. Şimdi hepsi tamamlandı. Topçukların üstünde yaptığım gibi bu sırada da e, düz e, düğümümüzden yapıyoruz. İlk baştaki ip sabit. Diğer ipleri iki defa etrafından geçirerek sıkılaştırıyorum.
Sağ ve sola aynı işlemi yaptım. Kalan ipleri göz kararı bir ölçüde kesiyorum püskül için. Uzun istemiyorum püsküllerini, o yüzden biraz daha kısa kesiyorum. Tarayıp daha sonra yine daha düzgün bir şekilde keseceğim. Şimdi tarıyorum. Şimdi ben bu şekilde bir bant yapıştırdım daha düzgün kesebilmek için. Siz göz kararı da kesebilirsiniz ya da bantla da kesebilirsiniz. Bu şekilde bir ölçü belirledim. Çantamızın kapak kısmı da hazır oldu. Şimdi birleştiriyoruz. Gövdesini ikiye katlıyorum. Yanda kalan o ip bağladığımız, askıya bağladığımız iplerle de birleştirme işlemini yapacağım. Yine iğneye çevirdiğim tel tokamı kullanıyorum. Yandaki çıkan deliklerden örerken çıkan deliklerden hep üstten olacak şekilde bir sağın üst tarafından ipi alıyorum, bir solun üst tarafından ipi alıyorum. Ayakkabı bağlar gibi çapraz çapraz hep üstten olacak şekilde birleştirme işlemini yapıyorum. Bu şekilde çapraz çapraz oluyor. Onu çekiyorum, sıkıştırıyorum. Sıkıştırdığım anda hiçbir şekilde düğüm, dikiş olduğu belli olmuyor.
Sonuncuya gelince yine sıkılaştırıyorum. Son imleğini de içinden geçip iç taraftan alıyorum. İçeriden sabitleyeceğim çünkü. Bir tane ipin içinden geçiriyorum. Yine tekrar içinden geçirip sıkılaştırıyorum. Yine bir ipin daha içinden geçirip sabitleyeceğim. Daha sabit, sökülmesin, açılmasın diye iki kere ben bu, bu şekilde sabitliyorum. İyice sıkılaştı, sabitlendi. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyorum şimdi. Bunu hızlandırdım aynı işlem olduğu için. Şimdi tamamlandı. Şimdi de çantanın açma kapama aparatlarını takacağım. İnce olan aparatı kapak kısmına takıyorum. Uygun bulduğum orta kısımlara denk gelecek yere takı-, takıyorum. Demirler kendini gösteriyor zaten. Geçirip sıkıştırıyoruz. Elle bile sıkışabiliyor. Ama ben daha sağlam olsun diye penseyle de daha sıkı e, olmasını sağlayacağım. İyice sabitledim. Bir de altına ben silikon sıkıyorum ki hiçbir şekilde yerinden kalkmasın, daha sabit olsun. Çünkü alt taraf mıknatıslı, mıknatıs çektikçe ipler gevşeyerek belki çıkabilir. Silikon daha sabit tutacaktır. Şimdi orta kısmını belirledim. Çantayı kapatarak sağdan ve soldan e, sayarak belirledim. Demir aparatını takıyorum ve sıkıştırıyorum. Yine penseyle daha sık olmasını sağlıyorum. Bunun arka tarafında aparat olduğu için e, bunun çıkması, sökülmesi gibi bir durum olmayacak. Diğerine aparat takamıyorum çünkü arka tarafına takacağım için üstten görünecek ve kötü duracak. O yüzden e, onu o şekilde sabitliyorum. Ve çantam tamamlandı. Kulpu içinde bir önceki çantaya videomda e, izleyebilirsiniz. Birebir aynısını yaptım zaten.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.